Ekrem kardeşim videomuza hoş geldin. Tekrem. Şimdi diyeceksin niye Tekrem diyorsun? İçimden geldi kardeşim, bilmiyorum. Bu... So oğlum sen hayırdır lan? Geçen videoda yine bana sokmuşsun. Video çekiyorum. Benim videomun içinde ben kendim laf yiyorum. Ne alaka ya? Harbi öyle yanlışlıkla açayım dedim. Yani açıp da kendi videomu izleme bir öyle bir alışkanlığım yok da. Hadi bir bakayım dedim yani ne var ne yok videoda diye. Oğlum yine sen dedim ya sana bırak bu işleri diye. Allah Allah. Bak yine sinirlendim. Videoya bile giremedim ya Tekrem. Herkese selam arkadaşlar. Ben Vahit kassadinscreed. Ufak bir Ekrem'le sorun yaşadık. Kusura bakmayın ama hallettik sanırım değil mi Ekrem?
Ne salak e?
Aynen abim, cansın abi. Ya hangi editi koyacağını bile biliyorum ya. A'dan Z'ye serisinde Amumu oynuyoruz. Sizlere yeteneklerini öğreteceğim. Valla A'dan Z'ye serisi olmasa bu çarı oynamam ve çok güzel bir build yapacağız bu şampiyona. Harbiden saracak. Bakalım sizin de hoşunuza gidecek mi? Şimdiden sizlere keyifli seyirler. Let's go, başlayalım. O zaman ben size yeteneklerini anlatayım. Amumu'nun pasifi şöyle düz vuruş attım mı etrafında işaret çıkıyor ve bu düz vuruş attığınız kişiye bakın buna da atabilirim. Tak. yüzde on fazla hasar veriyorsunuz ama bunun böyle bir pasif var arkadaşlar. Bunun haricinde işaret varken, yani pasifiniz çalışıyorken W'nuz açıksa pasifiniz sürekli olarak açık kalmaya devam ediyor. Yani W'nuz çarparsa pasifinizin olduğu kişiye sürekli pasif açık kalmış oluyor. Yoksa üç saniyede kapanıyor arkadaşlar, vurmazsınız ona. Yani bu aynı zamanda sizin takım arkadaşlarınızdan da ekstra hasar almasını sağlıyor. Haberiniz olsun. Neyse, Q'su birikebiliyor böyle, bak ikinci kez kullanabiliyorum. İki yük olarak birikiyor. İki kere adamı stunlayabiliyorsunuz, uçabiliyorsunuz. Bu şekilde W'nuz önemli. W'su arkadaşlar bir dakika, yardım istiyor adam. Anlamadım. Bu kadar erken. Yani bu kadar erken nasıl yardım istiyorsun? Bir ikincisi ben nasıl geleyim ona? Sen roam atarken öldün. Altta da bot lane öldü. Bu adam burada öldü. Ben daha ormana oynuyorum. Bekleyin beni. Bekleyin, bunu alayım geleyim bari o pezoya. Anlamadım. Yeteneklerini anlatamadım ya. Geldim sayılır ama bunu alır mıyız emin değilim. Gel lan buraya. Tak kafaya koydum sana. Al bir tane stun. Aldım bunu. Adamsın sen. Benim canım niye bitti la? Geldim, seni yalnız bırakmam bu savaşta. üç saniye. Zık. Kafa hareketi. Let's go. Ne güzel çar bu ya. Valla A'dan Z serisi olmasa gerçekten yapmam, oynamam ya. İyi ki bu seriyi yaptık. Sizlerin seçimi sayesinde aldım bu arada. Diğer şampiyonları ekranda görüyorsunuz. Hangi şampiyonun videosunu yapmamı istiyorsanız bana yorumlarda yazın arkadaşlar. Yani sadece atıyorum Annie diyebilirsiniz ya da abi Annie ile oynar mısın diyebilir. Yani herhangi bir yorum yapmanız yeterli. Şampiyonun ismiyle beraber. Şimdi arkadaşlar öyle bir build yapacağım ki bayılacaksınız da sizlere yeteneklerini daha tam olarak anlatmadım. Şunu bir bitirelim. Şimdi W'su maksimum canı olarak vuruyor. Yani rakibin mesela büyük canavarlara falan W ile hızlı kesiyorsunuz. Çünkü maksimum canına oranla A P vuruyor arkadaşlar. Önemli. Bu arada bir tane bundan aldık, bir tane bundan aldık. Bu build'ini anlatacağım. Çok mantıklı. Yani bu videoyu izledikten sonra siz bir Amumu O T P olacaksınız. Yani ben size her şeyi anlatacağım bu seride. Like'larınızı eksik etmeyin, yeterli.
Abone olun, takip edin. Let's go. Şimdi E yeteneğimiz şöyle çalışıyor. E attığınızda etrafınıza hasar veriyorsunuz. Aynı zamanda pasifinde siz daha az fiziksel hasar alırsınız yazıyor en üstte bakın. E, yani fiziksel hasarı biraz düşürüyor, öyle bir pasif var. Şimdi bak E atıyorum. altı tane canavar bana vuruyor ya, bak E'm bir daha geliyor, gördünüz mü? Ve kuşları alırken arkadaşlar küçük kuşlar ölene kadar W açmayın. Çünkü ne kadar bana vururlarsa her bir vuruşta sıfır nokta yetmiş beş saniye E'nin cooldown'u düşüyor. Kim vurursa vursun. Ha, dur geleyim sana. Sen bana gelmedin, ben sana... Buraya ittirmemiz lazım ama. Bu arada şöyle bir şey var. Komboyu yaparken arkadaşlar Amumu'nun oynanışında... Bir dakika şunu almam lazım. Yoksa Ekrem dalga geçer. Hazırda bekliyor. Edit yapacak böyle, kaçırayım.
Ersin Üskün.
Şimdi combo şöyle arkadaşlar, hani düz vuruşunuz yüzde on hasar fazla almasını sağlıyor ya. O yüzden Q attıktan sonra bir tane düz vuruş atıp sonra E'ye çevirin. Anladınız mı? Mesela Q attın, düz vuruş E gibi. Bu arada bunları şöyle çekmemiz lazım. Üçü yan yana gelsin. Aynen öyle, bak W vurduğu için pasifim tetiklenmeye devam ediyor. Ne güzel oluyormuş lan bunları da bu çağır. Kanka gelemem, buradayım. Hiç kusura bakma, bunlar daha önemli. Seni bir kere kurtardım, bir daha kurtaramayacağım şu an. Tamam, artık kurtarabilirim. Çıkman lazım. Ya oynamam kanka, ne yapayım oğlum? Ya iyi tamam. Çık. Ya ölürsem gerçekten bir kaçış rotam var. Gel gel tamam. <laughs> Bay bay. <laughs> Senin ölmen lazımdı ama kanka, yani kusura bakma. Topta Teemo ne bayvan. Oynama Teemo. Allah Allah. Sevmiyorum çarı. Sadece ben oynayabilirim.
Hər kəsə salam.
Ee? Oğlum baskın yedim. Yardım. Ha, burada adam var ya. Arkadaşlar. Bir dakika, buradan bir şok. Ah! Ah, uzatamadım oradan. Tam aldı ya herhalde. Ben daha fazla bir şey yapamıyorum. İki tane Q attım, ikisi de kaçtı yani. Devam edelim ya oyunumuza. Ultiyi anlatmadım. Ulti de aslında etrafında bir buçuk saniye hasar veriyor. Bir de hepsine pasif etkisi uyguluyor. Bu pasif etkimiz de yani takım arkadaşlarımız da büyü hasar vuruyorsa onların da hasarını arttırıyor. O yüzden önemli. Şimdi oyunumuza dönelim artık yetenekleri anlattığımıza göre. Devam edelim. Tilt oldum ya. Master Yi geldi, sapladı gitti. Bu arada rünlerden yenilmez oynuyoruz. Ben yenilmezi daha çok seviyorum. Ama bu da isterseniz artık çok da alabilirsiniz. Yenilmez de sağ taraftan bu arada ultiminin bekleme süresini düşürme ve belden aşağı aldım. Yani daha böyle hasarlı bir Amumu oynayacağız ve sizlere özel bir build yapacağım. Ve normal build'de ne anlatacağım şimdi. Amumu'nun normal build'inde arkadaşlar Bami'nin alevini alıyorsun. Bütün tanklarda böyle bu arada. Hani jungle'daki bütün tanklarda şöyle. Bami'nin alevini aldıktan sonra gidip bir tane tank eşyası alıyorsun. Bunu Sunfire'a bitirmiyorsun. Çünkü bu daha çok koridor eşyası. Hani koridorda sürekli takas giriyorsun falan. Yani jungle'da daha iyi eşyalar var. Birazcık destekçi oynadığın için Atıyorum donmuş yürek, cehennem maskesi tarzı eşyalar daha iyi oluyor. O yüzden genelde Bami'nin alevi alınır. Daha sonrasında gidersin diğer eşyaları bitir. Bunu ikinci ya da üçüncü eşya bitirirsin. Şimdi biz ama da şöyle bir olayımız var. Maske önerilen eşya, bak troll değil. Ayakkabımızı ninja tabi bitiriyoruz. Şu çelik kaplamalı zırhlı şeyden. Sonrasında gidip oy burada bedava kill var. Aa geldim. Hop! Anasını sattım. Ejderi bıraktım lan senin için. Tamam. Buna, buna hiçbir şeyim yok ama yakarak öldüreceğim. Ağlıyorum biraz da. Ya bir tane kill de bana ver. Manam yok, canım yok, skillim yok, eşyam yok, ejderim yok. Ejdere yardım edin la bari. Vallahi almam ejderinizi ha. Gelin yardım edin bakayım şu ejdere. Çelik kaplamalı zırh bunu alıyoruz. Yani eğer karşıda A D varsa böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Çok A P varsa Merkür'ün adımlarını alıp da yapabilirsiniz yani. Şimdi yok saçmalama kanka. Base atacağım. Şimdi bir tane de maske aldık. İlk önce maske alacağız. Ya ben bunu yapmayı seviyorum. Maske alıp hasarımı arttırmak istiyorum. üç yüz de can veriyor zaten. İşte şu ayakkabıdan yeteri kadar dayanıklı oluyoruz. E'nin pasifinden falan. Hani böyle dikkatli oynarsak oyunu hem vuracağız hem tank olacağız. Bu eşyadan sonra full tank kasacağız ama haberiniz olsun. Oh yoruldum be Ekrem. Çok iyi. Bu build var ya, bayılıyorum yani. Böyle kasabilirsiniz ama şimdi siz böyle yaparsınız. Maç başında iki üç kere ölürsünüz. Olmaz. Böyle öndeyseniz bu build'i yapın. Yoksa direkt tank kasın abi. Donmuş yürek, cehennem maskesi falan tank kasın. Sunfire falan filan. Önde değilseniz yapmayın. Oh shit. Oh son anda kurtardım kankam seni. Oh. Bunun canı niye full? Bu ne kanka? Oğlum adamı yaladı lan. Q'm. Ekrem. Alın lan şu Yuumi'yi var ya, adamlar maçı ne taşıyacak biliyor musun? Adamlar maçı ne taşıyacak ya şu Yuumi Vayne'le. Yapacağız bir şeyler artık. Devam edelim. Dediğim gibi iki A'dan Z yapıyorum. Yoksa Amumu oynamam ya. Vallahi sardı şimdi ayaküstü Amumu oynayacağız. Yenilmezdi falan. Bu yenilmezin olayı da arkadaşlar, yenilmez patlayınca A P'niz artıyor. Biraz da can yenilemesi veriyor. Güzel oluyor, haberiniz olsun. Şimdi bir yerlere gank atalım bence ya. Şu bot lane'i falan mı indirsek? Topa hiç gank atasım yok. O kadar ölmüş o adama bir daha yardım edemem yani. Kanka geliyorum. Ne oldu? Kendini ulti mi attın? Adamsın lan sen. Geldim. Attım ultiyi, hiç iki kere beklemedim. Ellerine kollarına sağlık. Var mı bunların kırmızısı mırmızısı? Şurada kırmızı yokmuş. Tamam. Tertemiz abi. Oğlum o oyunu potansiyel tehditlerden arındırdık. Bu Master Yi ile Vayne fena taşır maçı ha. Bunlara ne kadar tank kasarsam kasayım beni eritirler. Hafiften A P kasmam iyi olacak. Lan Yusuf'i ne yapan? Geldim şuna kanka. Zor o iş ya. Yapmasak mı? Hop sağına. Ya hayır, niye tuttu? Tutmasını istemiyordum. Nerede? Aa!
Oğlum görünmez oldu adam, yürüdü sandım. Ha, Senna'nın W'sunun işareti çıktı. Tekrem adamın yeri belliydi aslında. Oh shit. Bu benden sana armağan olsun Tekrem. Abi script müsün ya deme. Sinirliyim sadece, script değilim kardeş. Giriyoruz. Adamsınız. Salise'ye bakın benim. Ya ne dojladı la? Burasını oynayamayız. Arkadan solmol gelir, çıkalım. Trollemeyelim bu arada, ciddi oynayalım ya. Ben bir tık böyle bir eğlence moduna kaçtım gibi de. Pezular maçı taşır vallahi. Tank oynayarak da maç taşımak zor be. Adamlar çok kötü oluyor, taşıyamıyorsun yani. Ben genelde önermiyorum ama fena gitmiyor şimdilik. Aatrox top lane'de bağımsızlığını ilan etmiş durumda arkadaşlar. Bizim Bard Teemo ile ölüm yarışması yapıyor. Kim daha fazla ölecek diye. Ben maskemi bitirip devam edeceğim. Şimdi alacağımız eşyalar donmuş yürek olacak. Vayne artı maskeliğinin saldırısını düşüreceğiz. Güzel olacak. Sonrasında da tank, full tank devam. Full tank. Tek A P eşyam bu. Ama dikkatli oynayın işte ya. Bak gözünü seveyim. Aynı build'i yaparsınız, dikkatli oynayın. Daldığınızda ölüyorsunuz yani. Yani yine iyi armorumuz var gerçi de. Dur şuna geldim ya. Hayırdır kanka o? Yani ne arsız gibi oynuyor ya. Top lane babam mı diyor? He, yes. Babam, my father. Bu arada ejderi kaçırdık sanırım. Ejdere koşuyorum. Yetişir miyiz arkadaşlar? Ultim multim var. Flash'ım yok. Ejder'e yetişirsek çok iyi. Aha yetiştik sanırım. Bir dakika. Tuttum lan kafandan. Shutdown mı varmış bir de sende? Al lan seni de tuttum. Pezocanlar sizi maçı taşıyacak bunlar ha. Oğlum bu arada çok fena vuruyorum lan. Bir şey değil mi? Yenilmez menilmez maske falan çok O P bir build yaptık. Ben bu build'i zeka yapıyordum. Buna da oluyormuş. Şu internette biraz araştırdım da. Aha. Buraya totemleri patlatmış pezolar. Ya bu build'i zeka yapıyordum ben. Bu çarada yapıyorlarmış. Harbiden çok iyi ya. Aldım ha. Lan Tito! Oğlum ne sinir canavar var lan top lane'de. Aa midde olay dönüyor. Aa! Atom bombası düştü, bir dakika. Hayırdır? Sağına. Ah lan ikisini tutamadım. Ah onu tuttum ama. Al bunu. Bende mi? Olur. <laughs> Aa, çok tatlıymış bu çar ya. Evet arkadaşlar aldık. Donmuş yürek çok güzel bir eşya olacak bize. Bu saatten sonra bence cehennem maskesi alalım. Cehennem maskesi yani... Aa, yanlış mı aldık lan? Ha burada. Ya bu eşya hem çok ucuz, iki bin dört yüz gold arkadaşlar. Ya hem aşırı ucuz eşya hem de çok fazla etki ediyor Amumu'ya. Rakibin büyü direncini kırıyor, size büyü direnci veriyor falan. Hani güzel bir eşya arkadaşlar. Alabilirsiniz ama böyle Aldım mı onu? Adamsın sen, topa gideceğim. Ama böyle karşısında çok A D varsa hani bunu almanıza gerek yok, haberiniz olsun. Bu eşyadan sonra da Sunfire'ı bitiririz. Geliyor oraya. Karşıda Yuumi Master var. Oyunu kaybedeceğiz. Tito gülüyor. Merhaba. Anasını sattığımın sen bunu hak ediyorsun. Aa. Aa, beynim kaydı. Aa. Arkadaşlar ne yaşandığını bilmiyorum. Sadece önümüze bakmak istiyorum ve maçı kazanmak isteyen bir arkadaş olarak beni görün yeter. Ben başka bir şey demiyorum. Görev vakti. Görev vakti, mide alametle gireceğim. Ağlayarak girdim bunun içine. Geldim, kaldıracağım onları, kaldıracağım. Nerede? Tamam, mid kulesini almak daha mantıklı. Bir dakika. Boom. Yardım etsenize bana. Oynar mıyız? Oğlum hayırdır bu ya? Oğlum bizim çocuk nereye gitti? Hoppa. Kimi? Master'ı tuttum. Daha sıkıntı gibi. Master. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisiniz. Ne olur ölme. Ah, helal lan. Baron baron alalım. Ne oluyor ya? Ejder var, baron var. Hangisini alalım anlamadım. Baron daha mantıklı şu an. Buradan sonra Ejder'e de gidebiliriz bakalım. Adamlar fena. Vayne o kadar C S yapmış. Maçı taşıyacaklar yani. Bir hata daha yaparsak taşırlar, söyleyeyim ben ha. Yalnız yani çaktırmayın. Gerçekten bu donmuş yürek falan aşırı iş yapıyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Çok güçlü bir eşya. Direkt yüzde yirmi adamın saldırı hızını kesiyor. Bunun da kalmıyor. Aynı zamanda daha az hasar falan alıyorsunuz. Böyle O P bir eşya. O P'nin O P'si yani. Geldim oraya. Oynarız. Oğlum hayırdır lan? Tuttum onu da. Ne olur bana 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 bana. Kafa attım buna. Tam yaşıyorum. Oh, öldüm sandım lan. Tamam, iyiyiz arkadaşlar. Oğlum Master Yi kafama flash attı. Ben adama Q atarken aynı hizada flash attı falan. Böyle garip şeyler yaşandı ya. Vallahi keyifler aşırı yerinde. Cehennem maskesini de bitirdim. Yani Aurelion Sol'den az hasar yeriz. Zaten Vayne, Master Yi bunlar hep fazla vuruyorlar bana. Bu Krakenleri almışlar. Bu da gerçek hasar falan vuruyor. Aslında çok da tank kasmaya gerek yok yani. Şu an alacağım eşya ne biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim. Sunfire'ı falan da bitirmeye gerek yok yani. Sunfire zaten jungle'ı hızlı dönmek için küçüğünü aldık. Hani normal böyle çarpışsak, fight uzun sürse falan şu an bitirilir. Tam şu an bitirilir Sunfire. Ama bence Sunfire'ı bitirmeyip şu an almamız gereken eşya bu. Anathema Chains. Anathema'nın zincirleri. Bunu alacaksın baba. Master Yi ya da Vayne'e basacaksın. Anca öyle durdurursun onları. Şu an alacağın hiçbir tank eşyası tutmaz. Böyle bazen hani ezber build'den çıkıp rakibe göre build kasmayı bilmeniz lazım arkadaşlar. Bu önemli yani. Da- kesinlikle win almanızda faktör oynar yani. Doğru mu dedim lan Ekrem? Ekrem.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Ben giriş yapıyorum. Neredesiniz kardeşim? Yandan bir Q sallayacağım.
Hop. Zınk. Sakın kaçayım deme, aynı hizada gidiyorsun. Ya ağlayarak öldüreceğim seni. Arkadan biri geliyor has. Uhu! Onu da tuttum. Oğlum biz M V P'yiz bu çocukla. He? Döner kebap. Şiş kebap. Aha öldüm. Oğlum döner ayıklar gibi ayıkladı adamları ha. Bu kadar büyü direnci Yone'ye karşı seni kurtarmaz diyor. Evet, adamda Malmortius var. I'm not even neden büyü direnci aldın ki? Ben o kadar fed bile değilim yazmış. Well played Teemo. Seni team oynayıp feedlediğin için neyse raporlamayayım ya. Ayıp olur. Tatlı çocuğa benziyor. Delikanlı kardeşimize benziyor yani. dokuz kere ölmüş ama yılmamış, oyunu kazanmak istiyor ve çabalıyor. O yüzden ben sevdim bu çocuğu. Tamam. Şimdi ana temayı alacağız. Ana temayı bitirdikten sonra çok iyiyiz. Ana tema yani normal şartlar altında şu an Jak'Sho almak isterdim bu arada ama Armor ve M R anlık olarak bize çok etki etmeyeceği için Jak'Sho almıyoruz. Yani vuran tanklar için mükemmel bir eşya Jak'Sho, haberiniz olsun. Yani normal Jak'Sho oynarsanız Jak'Sho alın. Ana tema almayın. Bu arada o Aatrox'a üçlü gireceğiz şimdi. Nerede? Ya kanka fake yedim. Hop kafa attım sana kardeş. Yani ulti atmalı mıyım? Tamam. Ya baba niye iki kere düşünüyorum ya? Atmalı mıyım diye düşünürken ultimi boşa attım. Adam o kadar hızlı nasıl koştu ya? Nerede benim anatemam? Ay, eşya bakarken oyunu bitirdik. Tuttum. Tutamadım. Oğlum C C yemiyor adam. Ne bu ya? Tamam. Keyifler yerinde. Bu arada ben de bu build'ime bakıyordum bitirdim mi diye de şu an bitirmişim anlık olarak. Base'e gitmem lazım ama. Oyun bitmez ya. Bitmez bitmez. Bot kulesine vurabiliriz. Yani dikkat et kanka, öleceksin. Çıkalım istersen bak. Faker falan olacak şimdi adam. Aha kırmızı var. Yalandan kırmızı alırım vallahi. Ha. Arkadaşlar full build oluyoruz. Neredeyse. Jak'Sho almak çok istiyordum ama ya. Bak mesela bu eşya da çok güçlü bir eşya. Bu Halo of Radiance dediği çok bozuk bir eşyadır. Haberiniz olsun. Anatemayı bağlayayım şu çocuğa. Tek atmasın. Yani çok güzel tank eşyaları var ama şu anki build'imiz de çok iyi ya. Maskeli falan. Hasar tablosuna bakarız. Yoneden sonra en çok kesin ben vurmuşumdur. Oh shit. Bizim Yone. Oo. O baba. Baba yere düştü. Baba giderse sıkıntı. Ben Master Yi ile Yuumi'yi kesemem. Kusura bakmayın yani. Normal Lee Sin Misin olsa keseriz de. Böyle Master'ı falan kesecek bir çar değil bu Mumu. Baba direkt dal ya. Direkt dal. Yakıyorum bunu. Hem maskeyle yakıyorum hem W'dan yakıyorum. İkisi de yüzde hasar vuruyor arkadaşlar. Maskede W'da yüzde olarak yakıyor bunları. Aa, bu Master Yi'nin kesinlikle ölmesi lazım.
Kanka nereye gitti adam? Ha bunun Yuumi'si şey basıyor. Geçen de aynısı oldu. Ay anasını satayım. Emekli gibi Q atıyorum ya. Tuttum tamam bu sefer. Seni bir E atayım. Seni de... Ne vuruyorum lan? dört bin canım var oğlum. Hem vuruyorum hem dört bin canım var. iki yüz armor yüz elli M R ne oluyor? Jak'Sho alsam tam iki yüz armor yüz elli M R olacaktım bu arada. Tam. Hatta artıyor. Ben yapışıyorum buna sülük gibi. Ya da gerçi dur bekleyeyim. Bitti mi oyun? Bitti mi oyun? Şu çocuk Ghost'u yapacak mı? Bitireceğiz bak oyunu. Baba Ghost yapıyorsan yap. Neredesin? Vurdum kaçar. Vallahi keyfime bakacağım. Yapacak bir şey yok. Teemo ve Bard free win aldı diyor Senna. Teemo free win almamış. Adam yedi dokuz oynamış. Evet arkadaşlar, bu arada en çok Teemo vurmuş lan. Ha? Teemo fena şaşırttı bu arada. Teemo'ya free win dedi adam. Ben başından beri Teemo'ya güveniyordum. Bir kez bile adamdan şüphe etmedim biliyorsunuz. Teemo da çok güzel bir şey yap. Nasıl yaptı lan bu adam bunu? dokuz kere ölmüşsün oğlum sen. Maç başı hiçbir şey yapamadın. Neyse ben anlamadım bu işi. Girdiğim ürünler bu şekildeydi. A'dan Z'ye sizin istediğiniz üzere Amumu'yu oynadım arkadaşlar. Hangi şampiyon oynamamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Desteklemek için de like'larınızı bekliyorum. Şimdilik benden bu kadar. Creed kaçar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.